Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e, âl ve ashabına salat ve selam olsun. Kıymetli dostlar, dünya gündemini takip ediyorsunuzdur. Gündemi takip etmiyor olsanız bile sosyal medya hesaplarınızdan sürekli videolarda görüyorsunuz, Filistin çok zor durumda. Aslında sadece Filistin değil, ümmeti Muhammed zor durumda. Şımarık 7,5 milyonluk Siyonist İsrail devleti diyemeyeceğim, terörist ordusu bu kadar Müslümanın gözü önünde, sözüm ona sayıları 2 milyara ulaşan Müslümanların gözü önünde yaklaşık 20 aydır çok büyük bir zulüm gerçekleştiriyor. Bu zulümlerde 60 binden fazla insan hayatını kaybetti. Belki yüz binlerce insan evsiz, barksız kaldı. Şu an açlık sıkıntısı var. Allah razı olsun, bir avuç Müslüman oraya bir sefer düzenledi. Fakat Refah kapısında İsrail'in kuklası, belki de valisi Sisi tarafından Refah kapısı önünde bekletiliyorlar. Müslümanlar halk olarak en azından elinden geleni yapmaya gayret ediyorlar. İlk günden itibaren sokaklara çıkan, dua eden, yardım gönderen Müslümanlardan Allah razı olsun. Peki bu kadar Müslüman halkın yaşadığı devletlerin başkanları neler yapıyor? Kafalarını kuma gömmüşler, yokmuş gibi davranıyorlar. Allahu Teala onlara ya imanlarının gereğini yapmayı nasip eylesin ya da tez zamanda onları o oturdukları, meşgul ettikleri koltuklardan indirerek orayı hak edenleri oraya getirsin. Bizler her daim bu zulmü anlatmaya, aktarmaya ve oradaki kardeşlerimize destek olmaya devam edeceğiz. Cebimizdeki harçlıklarımızla, dilimizdeki, kalbimizdeki dualarımızla, sosyal medya imkanlarıyla muhakkak kardeşlerimize destek olmalıyız. Sadece o kardeşlerimizin kurtuluşu için değil, aynı zamanda kendi kurtuluşumuz için de çalışmalıyız. Çünkü bir gün muhakkak bu alemden ayrılacak ve Allah'ın huzurunda hesap vereceğiz. Yaptıklarımızdan ve yapmamız gerekirken yapmadıklarımızdan hesaba çekileceğiz. Rabbim hesabı kolay olanlardan eylesin.